Merhaba arkadaşlar, Mahmut'un kanalına hoş geldiniz. Mahmut'un ikinci hafta antrenman vlogu az sonra başlıyor. Bu vloga geçmeden önce biraz reklamlar demek istiyorum. Lütfen Mahmut'un Instagram sayfası Bir Tık Ritim, bizim ekip sayfamız beş yüz altmış sekiz Endurance ve benim şahsi sayfam Deniz Kalıpçı'yı takip edin. Reklamlardan sonra Mahmut'un ikinci hafta vlogu sizlerle. Çocuk çalışıyor, çocuk çok koşuyor. İnşallah hem Amsterdam'da hem Valencia'da istediği dereceleri elde edecek. Kendisine güvencemiz tam, güvenimiz tam. Way to go Mahmut. Devam.
If I had a boat, I would sail out. Take every brother and sister of mine. We'd row in the sunshine and sleep when it's dark.
Üçüncü hafta ve açılışı altmış dakika easy ile yapıyoruz. Yine Alsancak yolda yeni haftaya başlıyoruz.
I would sail out. Take every brother and sister of mine. We'd row in the sunshine and sleep when it's dark. Hoping to find somewhere we can call home. But it's black, yeah, it's black. Oh, the water's black. 'Cause it's black, it's all black, black water.
Bir saat zon ikimiz bitti arkadaşlar. Haftayı açtık. Yarın intervallerimiz var. Pazartesi böyle on buçuk kilometre gibi toplam bir saat, e, olacak şekilde. Zon iki hafif tempo giriş yaptık. Devam. Bugünkü antrenmanımız on dakika ısınma, üç tane on dakika threshold hızında zon dörtte koşularımız var ve on dakikada soğuma. Şimdi ısınma bitmek üzere. on dakikalara geçiyoruz. on dakikalara geçiyoruz ve antrenman başlıyor.
S O S, thought you was a threat. I do real life, do no tit for tat. On the internet, we don't do that. See, I've been a threat, and I've been a vet. Thought you knew that way. I'm cashing checks, I don't owe no debts. I've been through that. See you S O S, S O S, S O S. See you S O S. Need a life vest, need no Mic check, S O S.
Evet. Antrenmanımızı bitirdik. Soğumaya geçtik. üç tane onlar vardı bugün. üç tane on dakika yaptık. Bunlar zone dörtteydi. on K hızında. Yaklaşık olarak da dört sıfır beş dört sıfır altı çıktı. Geçen haftaya göre hissiyat daha iyi. Geçen hafta bir yorgunluk vardı üzerimde ama bugün iyi başladık. İyi de bitti. Evet, soğumamızı bitirelim yavaş yavaş. Akşama yine her zaman olduğu gibi parkrun var. Salı akşam üzerleri parkrun arkadaşlar. Parkrun'a gidiyoruz. Gelin, hiç koşmayanları koşturtuyoruz. Bizim için en güzel kısım o. Eğer vaktiniz olursa her salı şu anda Kızılbaş Parkı'ndayız. Bekleriz. Perşembe antrenmanımız yirmişer dakika yine artırmalarımız var. on iki, on üç, on dört. on iki yirmi dakika ile başladık. Geçen haftaki aynı parkurlarım aslında. Alsancak, Ayorgi git gel şeklinde antrenmanımıza başladık. Evet, zon ikiyi bitirdik. Ee, avaraj üç otuz sekiz hemen hemen geçen hafta ile aynı. Mesafede üç buçuk civarı, üç elli dört gibi. Şimdi zon üçe geçiyoruz. Birazcık daha artıralım. Evet. dört elli avarajda devam. Geçen haftaya göre nabız çok daha iyi. Şimdi zon dörde geçince esas antrenman başlayacak. Evet. dört yirmi avarajsız. Zon dördü zorladık bugün. Evet, geçen haftaya göre hissiyat çok daha iyi. Çok daha güçlü bitirdik. Geçen hafta son kısmı, zon dört kısmını dört yirmi altı gibi Ama bugün dört yirmiye düştük. Her hafta daha iyi olacak. Bugün daha rahattık. Antrenman genel olarak tabii ki zor bir antrenmandı ama hissiyat olarak çok daha iyiydi geçen haftaya göre. Şimdi cool down'umuzu yapalım. Perşembeyi bitirelim. Bugün bol bol ısınma lazım, bol su içme lazım. Ee, bugünü bitirelim. Yarın yine orta derecede bir uzunluğumuz var. on beş on altı. Ee, yine yolda olacak. Ve hafta devam ediyor. on beş on altı kilometrelik bir koşumuz var. Araya da iki tane yarım maraton hızında üç kilometre koyuyoruz. Isınmasıyla, soğumasıyla, aralar, aralarıyla birlikte ee, yaklaşık on beş hatta on altı kilometre. Şimdi normalde bugün antrenmanımız on beş kilometre easy'ydi. Ama bu haftadan sonra artık base dönemi bitiyor. Önümüzdeki hafta yüklemeler başlayacak. O yüzden biraz daha ayakları istenilen tempolarda koşmaya hazırlama zamanı. Hedef yarım maraton temposunda hafiften başlayabiliriz. Şimdi ısınmamız bitiyor. Yaklaşık iki kilometre ısındıktan sonra üç kilometre ee, hedef yarım maraton temposu antrenmana başlıyoruz.
It's going down like a rodeo. It's going down like I told you so. It's going down like a rodeo. It's going down like I told you so. I hope you're all here for the ride. Come inside, cause it's going down tonight. Only here for one night, no lies. Come and saddle up a ride. Need a yeehaw, you know how ye. Here for one night and we just wanna party. In a fast car.
Oh. İlk üç K dört on dokuz averaj. Bu arada e, ilk başta hızlanamadım. O yüzden birazcık geri gibi durdu pace ama antrenmana baktığınızda o üç kilometrenin iki buçuk kilometresi tam istenilen ayarda. dört on beş. İlk üç bitti. Şimdi üç kilometre recovery.
Evet. üç kilometrelik recovery'yi de yaptık. Şimdi ikinci üç kilometreye başlıyoruz. Evet.
See us showing up, we're showing out. But I pack it in till they kick us out. I'm no Nell in them, I'm a lunatic. It's no telling when I get loose a bit. Got my babe, my boo, she cute and shh. And they serve me straight, need no juice and shh. Hey, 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 hey. Bottles on ice, mess around these skates. Hey, hey, hey. If I gotta say it twice, then I got nothing to say. It's going down like a rodeo.
İkinci üçü bitirdik. Bundan sonrası artık recovery ve antrenman tamamlayacak.
Here for the ride, come inside, cause it's going down tonight. Only here for one night, no lies, come and saddle up a ride.
Evet, erken başlıyoruz bugün. Saat beşi yirmi geçer. Birazcık acelem olduğu için erken başlıyorum. yüz yirmi dakika uzun koşum. Eğer yorgun hissetmezsem seksen dakikasını easy gidip yarım saatinde de hedef maraton hızında bir koşu yapmak istiyorum. on dakika soğumayla birlikte de toplam iki saat olacak yüz yirmi dakika. Daha önce söylemiştim bunu. Hedef hızlarda daha fazla vakit geçirmek lazım. Evet, başlayalım. Evet, bugün bayağı gece başladık.
Some glow due to radiation. Two heads where there usually is one.
Evet, ilk yarım saatini bitirdik. Uzunun. Nabız gayet güzel ve dengeli.
Find a way through the fallout, come what may. With every mutation, we'll embrace the change. With you, I know we'll find a way.
Bir saati bitirdik. yirmi dakika sonra birazcık hızımızı artıracak. Yarım mar- e, maraton hedef hızında bir yarım saat koşumuz olacak.
Three dog spins from the station. Love songs for everyone to hear.
Evet. Ve yarım saate başladık. Yarım saat şimdi otuz dakika. dört otuz dört kırk arası. Hedef maraton pace'inden.
Make it last. With you, I know we'll find a way.
Feel the fallout come what may. With
dört otuz altı sınırdan bizim tarafa geçelim artık. Cool down bir saat elli dakika oldu. Ee, yirmi bir kilometreyi bulduk. Buradan artık arabaya kadar cool down niyetine yapıp ve bitirelim. Bugün uzunumuz seksen dakika easy zone iki üzerine yarım saat yarım maraton hedef hızında dört otuz altı çıktı. Gayet iyi. Ee, onun da üzerine şimdi artık cool down, soğuma niyetine. Sabah resmen karanlıkta başladık. O yüzden hep söylüyorum, bu antrenmanlar mental olarak atıyor arkadaşlar. Hem fiziksel hem de mental olarak. O yüzden hiç şikayetçi değilim bu durumdan. Bunlar şimdi zor olanları yarış daha kolay olsun diye, daha keyifli olsun diye bunlara katlanmak zorundayız. Bu haftada seksen kilometrenin üzerine çıktık. Bunlar böyle izlerle beraber antrenmanlar toplam seksenin üzerinde. Belki yarın bir recovery atarım. Huh. Evet. Uh. Uzunu bitirdik. Haftanın uzunu bitirdik. Antrenman programının üçüncü haftası ve üç on beş Valencia Maratonu serisinin ikinci haftası bu kadar. Bu haftayı da bitirdik. seksen kilometrelerde. Haftanın uzunu yine cumartesinden bitti. Şimdi gidelim, dinlenelim ve yeni haftaya başlayalım.